Arkadaşlar herkese selam. Ben Mehmet Hatip. Bugün sizlerle Volkswagen T6 Multivan'ın paket açılımını yapacağız. Yapacağız ne ya? Yapacağız. Unboxing. Sıfır araba arkadaşlar. Bu 2020'de çıkan yeni transporterler yani bunlar T6'lar, Multivan'lar. Arabada 13 kilometrede. Şimdi önce gidip bir arabanın şöyle ben balık gözü yapayım. Daha iyi gözükür arabanın içi. Ben şimdi gidip bir deposunu doldurayım arabanın. Çünkü deposu komple boşalmış. 0 kilometre diyor. Ben bir deposunu doldurayım. Ondan sonra arabayı yıkama esnasında falan sizinle tekrardan görüşeceğiz. Kartımızı aldık. Klimayı kapatalım. Daha sabah erkenden hava soğuk. Şimdi ben bundan bir ay önce Bulgaristan'dan Almanya'ya tekrardan yani tatilden dönüş yaptım. Bir ay tatildeydim Bulgaristan'da. Ondan sonra bir ay önce dönüş yaptım. Ama bizim şirket bu şekilde. Yani Drexler'ın iki tane otogalerisi var. Bir tanesi Volkswagen bölümü. Diğeri de Audi, benim çalışmış olduğum bölüm. Şimdi Audi bölümünde ben tek çalışıyorum. Volkswagen bölümünde de benim meslektaşım var, abim. O da tek çalışıyor. Hal öyle olunca birimiz tatile gittiğinde ve hasta olduğunda diğer arkadaş iki şirkete birden bakıyor. O şekilde ben gittikten sonra 4-5 hafta abi benim yerime baktı Audi'ye ve Volkswagen'e. Şimdi ben döndüm, o gitti tatile. Onun yerine de şimdi ben bakıyorum sabahları Volkswagen, akşamlar öğlenüstü Audi'ye gidiyorum. O yüzden bayağı bir işimiz yoğun. Stresli bir koşuşturmalı bir iş temposu var bu ay. Ama bu son hafta. O yüzden fazla video falan gelemedi size. Bunun farkındasınız. Ben de bunun farkındayım. Hatta son YouTube'da bir yorum vardı. Abi elle pasta cilaya atılır mı? Atılır nasıl yapılır? Bir video çeker misin diye. Ben de sıradaki video o olacak yazmıştım. Fakat ondan sonraki gelen video tavan temizliği oldu. Çünkü o video hali hazırda vardı benim elimde. Onu paylaştım. Büyük ihtimalle bu haftanın bu video T6 Multivan paket açılımı olacak ama bundan sonraki video inşallah şey yapacağız. Elle pasta cila atılır mı? Atılırsa nasıl atılır? Makineyle mi daha iyi olur yoksa elle mi, bir kıyaslama yapacağız. Ama dediğim gibi bu büyük ihtimalle bir hafta sonra olacak. Çünkü gerçekten çok zaman alıyor video çekmek. Yani benim nereden baksanız videoyu çekim 2 saatimi alır, 3 saatimi alır. Onun montajlaması da desek 1 saat, 1,5 saat. Yani neredeyse bir 5 saatlik bir uğraş sonrası video ortaya çıkıyor. Neyse ben şimdi deposunu doldurayım dedik döneceğim. Evet, depomuzu doldurduk. Yani yakıtımızı aldık. 20 euroluk yakıt aldık. Bu da ortalama bir 15 litre falan geliyor Almanya'da. Şu an benzinin fiyatı 1.29, dizelin 1.8 yakıt fiyatı Almanya'da. Bugün ayın 26'sıyız.
Ondan sonra arkadaşlar araba çok güzel kombinasyon var arabada. İçerisi deri alkantara karışımı. Dışı beyaz. Güzel jantlar var. Siyah mat sonradan takılan jantlar var arabada. Araç daha sıfır dediğimiz gibi arkadaşlar. Komple her tarafı folyo ile bandajda duruyor. Şimdi onu da bir size yıkamadan önce göstereceğim. Ondan sonra ya tripodumu yeni almadım. Audi'de kaldı tripodum. Ya böyle ben video çekeceğimi düşünmediğim için ekipmanlarımı bazen almıyorum yanıma. Evet, şöyle bir arabaya bir göz atalım. Bu şekilde güzel bir kombinasyonu var. Şurası 3D alüminyum görüntüsü var. Arkası bu şekilde. Her tarafı tabii sıfır araba olduğu için folyo kaplı. Dıştan da böyle. Arkadaşlar dediğim gibi bunlar en yenisi yani. En son çıkan T6 Multivan. Şu üzerindeki folyo brandayı falan ilk önce çıkartmıyoruz. Yıkamadan sonra çıkartıyoruz ki yani ister istemez böyle o makine biraz çiziyor arabayı. Şunu çıkartabiliriz mesela. Evet. Şöyle lastiklerine sıkıyorum sadece arkadaşlar ilacı. Bu kullanmış olduğum ilaç Koch Chemie'nin Vorreiniger BS, yani ön yıkama ilacı. Çünkü araç yoldan falan gelirken ister istemez biraz lastiklere falan batıyor indir bindir yaparken. Şöyle bir balık gözü yapayım bunu ben ya. Şöyle. Bu içlerine de sıkabilirsiniz. Yani bu iş yapan varsa. Şu cam araların içleri çünkü çok birçoğu zaman toz doluyor. Şu içleri mesela. Toz dolduğu için onu tozu yumuşatsın ilaç. Ondan sonra tazikli suyla zaten yıkarken içindeki kirini, pisliğini çıkartıyorsunuz. Şu altlarında da wax var arkadaşlar. Böyle sakız gibi bir şey atıyorlar arabaya. Yolda gelirken oralarından küf başlamasın, yani çürüme olmasın diye. Şu iç kısmına da ben sıkıyorum ilacı. Camlarına da bazen sinek falan yapışıyor. Aynalarına falan sıkabilirsiniz. Bu Koch Chemie Vorreiniger B demiş olduğumuz ilaç, yani ön yıkama ilacı olduğu için çok güzel, yani agresif falan değil. Rahatça kullanabilirsiniz. Kromlara geldiğinde de ve plastiğe geldiğinde de beyazlama yapmaz.
Evet, şimdi bir ön yıkamasını yaptık. Yani kirini duruladık böyle. Toz falan gitsin. Şimdi makineye atacağız arabayı. Bir de makine yıkasın. Şimdi birçoğu samimi olduğum arkadaşlar veya kemik kitlemdeki arkadaşlar hep bana şeyi sordular. Acaba hani Almanya'dan, Bulgaristan'dan Almanya'ya döndükten sonra, tatilden sonra karantina falan uygulaması mı oldu da video atmıyorsun falan, hani çok zaman oldu video atmayalı falan diye soran oldu. Yok, ben o karantina sıkıntısını atlattım yani. Şöyle, benim geldiğim dönemde karantina zorunluluğu yoktu ama şu an gelenlere var. Yani şu an Bulgaristan'dan veya birçoğu diğer Avrupa bölgesinden Almanya'ya gelen kişiler ya test yaptırması gerekiyor. Yani pozitif, şimdi negatif bir belge olması lazım elinde veya en azından 14 gün, yani 2 hafta karantinada yatması gerekiyor. Çok şükür ben geldiğim dönemde karantina yasağı falan yoktu. Yani karantina zorunluluğu yoktu. Ben o sıkıntıyı atlattım ama dediğim gibi yani şu an yarım gün Volkswagen'de çalışıyorum. Yarım günde Audi'de çalıştığım için çok yoğun yani işler. O yüzden zaman maalesef kalmıyor video çekmek için. Evet. Hadi bakalım oturalım arabanın içerisine. Bekleyelim yıkanmasını. Birçoğu arkadaş bu yıkama, yani bu tarz yıkama arabayı çizmez mi diye sormuştu bana. Bu tarz araba yıkama arkadaşlar arabayı çizer. Ama ne zaman çizmesi daha azalır? Mesela arabanın ilk önce güzelce ön yıkamasını yaparsınız. Komple o kaba kirini falan indirirsiniz aşağıya. Tozunu falan alırsınız. Ondan sonra kendiniz arabanın üzerine şampuanı püskürtüp öyle makineyi açarsanız yani yüzde çizme oranı mesela diğerinde %80 ise bu şekilde %10-15'e kadar düşürebilirsiniz çizilme oranını. Ama direkt arabanın o kadar kirli bir şekilde her tarafı böyle batık çamurluyken direkt buna makineye atıp basarsanız o zaman %80 arabanız çizilir. Arabanızda seramik tarzı bir koruma varsa bu makinede atabilirsiniz, sıkıntı yok. O çizikler de hava ısındıktan sonra gider. Abinin arabası yatıyor orada. Evet, bu arada arkadaşlar bir tane Mercedes aldım. Ve 116 kasa Mercedes aldım. 280 SE 1977 model. Sarı renkte. Bu arada videonun arkasında şimdi fotoğrafını koyarım.
Evet, arabayı gördünüz. Şimdi o arabayı biraz restore etmem gerekiyor. Yani bir çok çok iyi durumda araba, fakat alt kısımlarında böyle hafiften çürümeye, küflenmeye başlamış. Almanya için bu büyük bir sorun. Arabada 98 bin kilometrede. O yüzden arabayı biraz restore edip komple garaja koyup saklayacağım arabayı. İnşallah ilerleyen zamanda da onunla bir video gelir. Şöyle hemen arabanın bir suyunu alalım. Şu su damlaları yoksa arabanın üzerinde kurursa leke yapar. O yüzden ilk önce böyle bezle arabanın suyunu indiriyorum aşağı, yani alıyorum. Hiçbir şekilde böyle kurulama silikonu falan kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü o çok beter, çok kötü, beter ne ya. Ya şimdi ben yani biliyorsunuz Bulgaristan göçmeni olduğum için ister istemez böyle şivem kayıyor biraz. Beter. Ne yapıyorsun be? Aynen, ne yapayım ete dişliyor mu? Tamam. Bak istersen arkadaşlar sizinle böyle bir video yapalım yani. Böyle sırf Bulgaristan Türkçesiyle konuşayım. Bilmiyorum, komiğinize gider gibi ihtimal. Çünkü biz acayip çok komik konuşuyoruz. Hatta geldi gene su. Bu nasıl su? Şimdi vuracağım bir tane, kaydıracağım su gibi kenara ona. Telekom parçalı silen te bu suyu te buradan te. Biz öyle konuşuyoruz. Yani Bulgaristan şivesi biraz böyle yani Türkiye'de Trakya şivesi derler. Yani Rumeli şivesi mi? Trakya. Ama bizimkiler onlara bakış yani biraz daha da farklı yani. Çünkü içerisinde bazen Bulgarca kelimeler falan da katıyoruz. Mesela bu ön ismi Best Türkiye'de. Biz buna parçal deriz. Yani parçal Bulgarca bir kelime. Erkan parçalı var. Ondan sonra öyle birçok soru geliyor YouTube'da. Fakat bende böyle bir şey var. Hepsine cevaplayamıyorum. Daha doğrusu zamanım yok. Biliyorsunuz evliyim, çocuğum var. Çalışıyorum yoğun bir şekilde ve gittikten sonra her gün yorum cevaplama imkanım olmuyor. Böyle haftada bir, haftada 2-3 defa bazen bilgisayardan cevaplıyorum. O da bayağı bir zaman alıyor. Çünkü hakikaten fazla bir şekilde soru geliyor. Yani tebrikler, teşekkürler falan geliyor. Bazı arkadaşların da hani çok böyle anadan doğma usta olanların da yorumlarını görüyorum bazen. Ama buna şükür yani 7800 aboneyiz. Negatif yorum yapan sayısı %1 yani. O kadar az ki yok denilecek kadar az. Ben birçoğu diğer kanalla kıyasladığım zaman kendimi, yani küfür eden neredeyse hiç yok kanalda. Bu da büyük ihtimalle yapmış olduğumuz videolar genellikle eğitim videosu olduğu için yani birçoğu kişi bundan faydalanıyor. Böyle aptal aptal videolar yapsak, saçma sapan videolar, belki o zaman küfür falan <laughs> yeriz ama iyi, böyle iyi. Soranlar var, başka formatta video çeker misin, vlog falan çeker misin? İşte bu da size bir vlog tarzı olsun arkadaşlar. Ya bir zamanım yok işte. Ben mesela hafta sonları da bazen çalıştığım oluyor.
O yüzden çok fazla zamanım kalmıyor arkadaşlar. Ya ben size şeyi soracaktım. Bir yorumlara bir abanın bakalım. Böyle bir hobi mekanı açalım mı Almanya'da kendimize? Böyle hafta sonları toplanmak için. Böyle güzel bir garaj. İçerisini güzel bir şekilde döşeriz. Ondan sonra orada hafta sonları böyle oturup arkadaşlarla sohbet ederiz. Araba yaparız falan böyle. Tabii bu Almanya'daki olanlar, yani Stuttgart bölgesinde olanlar bundan faydalanabilecek maalesef. Daha Türkiye'den kalkıp da Almanya'ya kadar gelen olur mu olmaz mı bilmiyorum. Öyle. Ben arkadaşlar şunu kapağıyla falan da bir sileyim çünkü tek elle zor oluyor biraz. Ondan sonra paket açılımında görüşeceğiz. Devam edelim biz yine. Bu minibüsü olan arkadaşlar muhakkak ki arabayı yıkadıktan sonra şuralarını kurulasınlar. Aynı zamanda bir de şu arka kısma gelip şuradan içeriden de kurulasınlar. Çünkü buraları gizli bölge. Zamanla buraları temizlemedikten sonra çok pis bir şekilde yosunlanıyor falan. Şu üstten de böyle bir alın arkadaşlar. Yosunlanıyor orası resmen. Ve temizlik çok zor oluyor. O bölgeye erişim zor olduğu için. Daha arabanız böyle ıslakken, temizken böyle bir geçin bezle şuralarını. Ondan sonra sorun yaşamazsınız. Yo mesela bak bunları bize çıkartıyorlar. Ben bu adamın yerinde olsam bunları çıkartmam arkadaşlar yani. Bunlar sonuçta koruması için krom parçayı koruması için monte edilmiş olan şey. Ama buna rağmen yani prensip olarak araç yani hepsi soyulması gerekiyor. Yani çıplak olması gerekiyor araba teslim edilirken. Mesela Mercedes'te öyle değil bak. Mercedes'te bunlar hepsi durur yani. Eski 10 yıllık arabada da olsa bunlar durur. Çıkartmıyorlar insanlar. Ama Volkswagen, Audi öyle değil yani. Bizi çıkarttırıyorlar bunları. Ben çok saçma buluyorum bunu. Çünkü düşün yani adam burasını korumak için yapmış o zımbırtıyı buraya. Sen al çıkart onu. Ne anladık biz bu işten? Evet, birazdan şu ön kısmının da şeyini çıkartacağız, folyolarını da. İlk önce tavanı sökmemiz gerekiyor. Tavan da çok zordu ya. Çok büyük tavan kısmı. Basamağım var mı yok mu ben burada Volkswagen'i pek bilmiyorum neyin nerede olduğunu. Bir bakacağım, basamak bulabilirsin. Ha, varmış karşıda bak. Şurada basamak varmış. Bir elle deneyeceğim önce. Olmadı, basamakla alacağım onu. Hop, şöyle burasının da suyunu alalım. İlerleyen zamanda arkadaşlar bir video gelecek. Videonun konusu 3 kısımda detailing. Yani daha doğrusu şöyle diyebiliriz ona. 3 farklı araç bakım sistemleri. Yani tabi biliyorsunuz bunların bir tanesi oto yıkama. Ondan sonra bir üst seviyesi oto kuaför. Onun da bir üst seviyesi detailing. Dur şöyle tutayım başınız dönmesin.
Evet, dediğim gibi son bir üst kısmında detailing. Oto yıkamada neler yapılır, nelere dikkat edilir, nelere dikkat edilmez. Oto kuaförde nelere dikkat edilir, nelere dikkat edilmez, nasıl yapılır? Bir de detailing'de nelere dikkat ederiz, nelere dikkat etmeyiz derken biz her şeye dikkat ederiz detailing'de. Onunla ilgili uzun bir video gelecek. Onu da ilerleyen zamanda kanalımda izleyebileceksiniz. O proje var. Bu videoyu yıllar önce Almanya'da bir YouTube kanalı çekti. Ben onlara ulaştım. Aynı videonun Türkçesini çekebilir miyim diye. Onay da geldi. Şimdi sadece video çekmek için zaman lazım. Onu zamanı bulduktan sonra videosu çekeceğim. İnşallah onu da izlersiniz. Çok güzel bir video. Ben izlerken çok zevk aldım hani o Alman videosunu. Şimdi ben telefonu sabitleyeyim mi? Nasıl yapayım? Şu tavandaki folyoyu sökmem gerekiyor. Şu kapıyı kapattım çünkü bugün çok rüzgar var. Dışarıdan içeriye böyle ağaçlardan hep şey düşüyor. Yaprak falan geliyor, öyle toz giriyor içeriye. Hava çok sıcak ama yapacak bir şey yok. Yani arabayı tekrardan yıkamaktansa pişeriz. Şu iç kısmındaki folyoyu da güzelce sökelim. Ben arkadaşlar bu arada folyoları atmıyorum. Topluyorum yani, yırtılmadığı sürece o folyoları ben atmıyorum. Kendime alıyorum. Araba falan mesela o Mercedes'i bununla kaplayacağım. Dışarıda durduğu için benim şu an garajımda Mercedes koymak için yerim yok. Dışarıda park yerinde duracak araç. Boyası zarar görmesin diye mesela onun üzerini kaplayacağım falan. Böyle bu brandaları falan koruyorum yani mesela. Birisine ihtiyacı olduğunda hediye ediyorum, iş görsün en azından. Ama bu brandalar sadece Volkswagen'de çıkıyor. Çünkü Volkswagen hala sıfır arabaları Almanya'dan getiriyor. Fakat bizim Audi sıfır arabalarını Polonya, ondan sonra Çek Cumhuriyeti ve Bulgaristan'dan getiriyor. Çünkü orada imalatı daha ucuz. İmalat mı diyorlar ya? Yani üretimi daha ucuz. Alman araba, Almanya'ya bakış. Daha ucuz olduğu için oradan arabaları getiriyorlar. Ve oradan gelen arabalarda genellikle böyle branda olmuyor. Sırf folyo oluyor üzerinde. Böyle jelatin oluyor. O jelatin de bir şey yaramaz. Ama bu brandalar çok güzel. Yani Volkswagen'lerin de birçoğunda jelatin var. Ama Passat, ondan sonra Touareg, Touran, yani biraz daha böyle pahalı. Touran değil de şeyde var galiba. Touareg'de var. Bir de Tiguan'da var galiba. Yani biraz daha böyle pahalı, biraz daha böyle lüks kasaya geçen Volkswagen'lerin birçoğunda da bu brandalar var. T6'da da var.
Öyle. Ama böyle daha ufak olan mesela Polo'larda, ondan sonra işte Golf'lerde, Up'larda falan branda yok, yerine sırf şey var, jelatin var. Evet, burasının da suyunu almayı unutmuyoruz arkadaşlar. Güzelce. Kapakların altını da siliyoruz. Çünkü bu araba sıfır araba. Birazdan bu arabanın sahibi aracı teslim almaya gelecek ve yani ön motoru görmek istediği zaman her yerinde su lekeleri, su damlaları olduktan sonra adamın hoşuna gitmeyecek. Hatta şu silgeçleri de kaldırıp içlerini de temizliyorum ben, camları silme esnasında. Evet, şurasında biraz daha toz kalmış. Tamam. Good. Şurada bakın, bu folyonun altında boya biraz kirli. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle yaptığım zaman temizleniyor. Şimdi buraya biz özel bir fısfısımız var. Yani böyle yıkanmayan yerler olduktan sonra sealant tarzı bir wax'ımız var. Böyle püskürtüyoruz o wax. Şu wax ismi Polytop'tan Schnellglanz Velox ismi. Velox'la geçebilirsiniz. Hem güzel parlaklık veriyor hem de aracı çizmiyor. Aha. Evet. Bu bok oldu. Şuradan bir cam silimizi alalım. Nereye koymuşuk? Heh, cam sili burada. Biraz da cam sili sıkalım. Tamam. Ondan sonra şu kovanın içinde başka bezlerimiz vardır. Şu yeşiller güzel. Bu arada arkadaşlar buradaki çalışma alanı Audi'ye bakış biraz daha böyle standart bir garaj halinde. Çünkü bizim yukarıdaki Audi hem detailing stüdyosu hem aynı zamanda da foto stüdyosu yani. Arabalar bittikten sonra orada odada fotoğrafları çekiliyor o şeyde, boksta. O yüzden orası biraz daha böyle değerli. Bakın ne kadar kiri varmış. Şimdi diyenler olacak, ay bu araba çizmiyor mu diye. Eğer bu fısfısı sıkmasaydım çizerdi. Ama bu fısfısı sıktığımız için çizmiyor arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Velox aracın üzerindeki kiri anında yumuşatıyor ve boyanın üzerine koruma sağlıyor. Şimdi buraya su dökseniz su böyle seramik varmış gibi akıp gider. Ama ne var ki çok fazla kalıcı değil yani, böyle bir iki yıkamada gidiyor etkisi. Öyle şu camlarını silmemiz lazım. Üst kısmını. Üst kısmına şimdi böyle folyo şeyden, folyonun altında böyle yapışkan izleri var, görüyorsunuz bir sürü. Bu boyadan böyle gidiyor arkaya kadar. Onların hepsini de çıkartmam gerekiyor. Neyse, bu videoyu çok uzatmayalım. Gelin içindeki folyoları da sökelim de ben bu arabaya rahatça devam edeyim. Evet. Şimdi arkadan başlayalım. Arkadan başlayalım o zaman. Şimdi kapıyı kapattığım için bagajı açamayacağım. Bagajın içi zaten arkası boş bagaj. Hemen şuradan şu kapıyı açalım.
Evet, bunlar halıları, paspaslar. Bunun içerisinde bir şeyler var. Evet, bunlar anahtar arkadaşlar. Koltuklar için galiba. Emin değilim tam ne anahtar olduğunu bilmiyorum. Şunları biz en iyisi şuraya koyalım. Şu yukarıya koyalım. Çünkü alttaki sert plastik ses yapar. Burada ses yapmaz. Başka bir şey var mı içinde? Yok. Bunu yana bırakabiliriz. Bunlar kafalıklar. Evet, burada da bir şey yok. Arka kısımda da bir şey yok. Oradan süpüreceğiz birazdan. Bu da boş. Evet, bunları şuradan arkadaşlar böyle açıyoruz önce boğazını. Biraz çekiyoruz açılsın diye. Ondan sonra şöyle iki tarafından kaldırıp yukarı doğru, öne doğru çekiyoruz. Şu kollarına takılıyor bazen. Tamam. Buradaki camdakini kopartmıştım az önce. Şunlar 3 parçadan oluşuyor arkadaşlar. Bunu böyle şurasından tutup çekerseniz ilk parça gelecektir. Almanya'da çöpleri biz ayırıyoruz. Mesela bu karton, bu ayrı çöpe gidecek. Bu da karton, ayrı çöpe gidecek. Bu folyolar ayrı çöpe gidecek. Bu iş yapanlar varsa tam burasını çekerken dikkat edin. Yani komple içindekini çıkartmaya çabalayın. Bazen yırtılıyor ve bir parçası içinde kalıyor. Zamanla onu çıkartmak daha da zorlaşıyor. Şöyle bir yukarıdan aşağı, bir buradan yukarıya, bir ileriden arkaya, bu şekilde bir yuvarlak top yapıyorsunuz. Mesela arabanızın içerisinde daha böyle toz falan varsa böyle bunu yapıştırıp çektiğinizde tozlar buna yapışacaktır. Mesela elektrikli süpürgeye öyle bazen gerek kalmıyor böyle. Şöyle geçtiğiniz zaman bütün tozu, kiri şuraya topluyor kendi içine. Ve bu şekilde biraz daha zamandan kazanmış oluyorsunuz. Bunu da aynı şekilde ikinci parçada buradan buraya yırtılıyor. Şöyle çekiyorsunuz. Bunda da aynı şekilde şuralarına dikkat ediyoruz. Tabii biraz daha yakınlaşayım. Şu kısımlardan çekerken dikkat ediyoruz ki içerisinde folyo parçası kalmasın. Evet. Bu diğer kısma geçelim. Bunu da buradan başlıyoruz. İlk önce böyle çekip şu alt kısmına bırakıyoruz. Sonra yukarıdan aşağı. Şuradan.
Yani ne gerek var al çek diyenler olacak ama o zaman da burası koptuktan sonra içerisinde reklamasyon yersiniz. İlerleyen zamanda başınız ağrır. Son olarak da böyle bunu dışarıya doğru vuraraktan çıkartıyoruz. Evet. Yerde kalan tozu da çekelim. Ya ben zaten süpüreceğim arabaya da olsun, yine de böyle hoşuma gidiyor bununla toplamak. Çünkü çok sağlam yapışıyor yani çok sağlam bir yapışkan. Öyle böyle değil yani. Evet. Gelin bir son arabanın için inceleyelim. Ne var ne yok arabanın içerisinde. Arkadaşlar bu Highline modeli. Yani elektrikli memorili koltuklar arabada mevcut. Ondan sonracıma şunu da şuraya yapıştırarak şuradan alalım. Piyano black gövde var arabanın üzerinde. Tabii burası sert plastik. Onlar biraz burada bardaklı falan var. Burada 16 volt bir çakmaklık çıkışı var. Aynı şekilde burada da 12 voltluk bir çakmaklık çıkışı var. Yani dediğimiz gibi 13 kilometrede. Bunları biliyorsunuz standart yani. Otomatik ışık açık. Bu da açık. Bunu böyle çektiğinizde sis, yani bir çektiğinizde ön sisler, iki çektiğinizde arka sisler ve ön sisler açılıyor. Otomatik vites. Şey yok buralarında, şipapları yok. Konuşma modu falan burada mevcut. Direksiyon çok şık bu arada arkadaşlar yenilerin. Öyle park yardım asistanı var. İki tane Type-C çıkışı var. Burasında bir gözü var. Burasında ufak böyle koymak için bir gözü var. Şu üst kısımda normalde burada varmış zaten. Böyle gözü koymak için yer oluyor da bunda yok. Evet, arkası da bu şekilde. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.